İlişki içerisinde olduklarını göz önünde bulundurduğumuzda hepsinin topyekün bir şekilde Devlet Bahçeli'ye düşman olmasını da benim hareketim ve benim liderim açısından ben ancak ve ancak bir şeref olarak addederim. İyinin düşmanı pek iyidir. Milliyetçi Hareket Partisi içerisinden başka bir aday çıkmaz diye bir şey yoktur. Kongre süreçleri söz konusu olduğunda adaylar çıkabilir. Fakat çıkan adaylar Milliyetçi Hareket Partisi'nin 46 yıllık şerefli mazisinin içerisinde çaba sarf etmiş, çizgisini bozmamış, bu hareketin her daim içerisinde yer almış, damarlarındaki akan kanı bilen ve o noktada milliyetçi hareketçilerden başka bir yapıyla ünsiyeti olmamış insanlardan çıkması bizim açımızdan elzem bir durumdur. Bu olmadığı takdirde Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelik olarak üretilen isimlerin hiçbirisine milliyetçi ülkücü hareket birileri söylüyor diye rağbet etmeyecektir.